Adam 5'e alıyor, 30'a 40'a pazarlıyor. Abi sen bu adamı 30'a 40'a alsaydın kaça satacaktın ya? Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bir transfer sezonunu daha geride bıraktık. Yani çok mükemmel bir transfer sezonu mu geçirdik? Hayır. Ama bence yapılan transferler özellikle gelecek anlamında Galatasaray'a çok faydalı transferler olacak. Kadro derinliği anlamında bence derinliği çok yüksek bir kadro oluştu Galatasaray'da. Artık neredeyse her mevkinin bir yedeği var. Aslında bu sezon sonu yapılmalıydı. Fakat maalesef yapılmadı. Devre arasında en azından bu yapıldı. İstediğimiz gibi geçti mi transfer sezonu? Bence geçmedi. Yani şahsen benim beklediğim orta sahaya böyle bir dünya starı Fabian Ruiz tarzı Galatasaray'ı toparlayabilecek genç bir İlkay gibi özellikle Şampiyonlar Ligi'nde bize ivme kazandıracak birini bekliyorduk. Gelmedi. Sağlık olsun, ne diyelim. En azından sağ tarafa Sacha Boey bence kesinlikle nokta atışı bir transfer. Çok güzel bir transfer. Çünkü sağ bekimiz yoktu arkadaşlar. Şalay vardı, Singo vardı. İkisi de devşirme sağ bek. Sağ bek değillerdi. Onun dışında Naga geldi. Naga daha 18 yaşında, kesinlikle gelecek vaat eden bir oyuncu. Bence Trabzonspor'a da çok güzel bir cevap oldu bu Naga transferinde. Olay ile ilgili maalesef biz onları havaya soktuk. Onların hatası değil, bizim hatamız. Abi yatırım böyle yapılmaz ya. Yatırım Trabzonspor gibi yapılır ya. Adam 5'e alıyor, 30'a 40'a pazarlıyor. Abi sen bu adamı 30'a 40'a alsaydın kaça satacaktın ya? O yüzden biraz mantık ya, biraz zeka ya. Onun dışında Yaser Asprilla gerçekten o da kumaşın olduğu belli ya bazı futbolcularda. Evet, yorum yapmak için henüz erken biliyorum. Hepsini bir 3-5 maç izlememiz lazım. Noah Lang zaten adam topu ayağına aldığı zaman belli ya. Kumaş kalite belli ediyor kendini gerçekten. Ve Can Armando Maradona, <laughs> ben Maradona diyorum. 4,5 yıllık sözleşme, 18 yaşında genç bir yetenek. O da inşallah Galatasaray'da pişer. İnşallah Okan Buruk artık daha cesur davranarak bu genç oyunculara zaman verir diye umut ediyoruz. Sadece Yusuf Demir'i gönderebildik maalesef. Onun da yolu açık olsun. Çok yetenekli bir çocuk ama maalesef yeteneğine ihanet eden bir çocuk aynı zamanda. Yolu da bahtı da açık olsun. Çok iyi bir transfer süreci geçirmedik ama bence çok kötü de bir transfer süreci geçirmedik. Yönetim, istifa diyecek kadar kötü bir transfer sezonu değildi bence. Genç hamlelere eyvallah, saygı duyarım. Ama bence genç hamleler sezon başında yapılır. Devre arasında değil. Abi devre arası transfer mantığı şudur. Sen bir kadro planlaması yaparsın. Başlarsın sezon içerisinde eksiklerini, ya keşke şuraya da böyle birkaç tane hamle yapabilme şansımız olsaydı dediğin yerlere hamle yaparsın. Yatırım dönemi değildir ara transfer dönemi ama olsun. Bence hiç fena oyuncular almadı Galatasaray. Artık kesinlikle tek konsantre olmamız gereken maç Juventus maçları. İnşallah Juventus maçlarını alıp son 16'ya kalırız.
Son 16'ya kadar da Allah kerimdir diyorum. Genel olarak transfer sürecini ben bu şekilde değerlendiriyorum arkadaşlar. Sizin varsa düşünceleriniz, görüşleriniz buyurun yorum kısmına yazın. Emeğe saygı için TikTok, Instagram ve YouTube kanallarımızdan bizleri takip edip abone olursanız çok mutlu oluruz diyerek her zamanki gibi bitiriyoruz videomuzu. Her zaman, her yerde en büyük. Tabii ki de Galatasaray.